toprak çanaklarda güneşin çevre Bu bir öykü. Alev bir saç görmüş. Kıvranıyor. Kanlı, kızıl bir meşale gibi yanıyor esnen adımlarında adı ayakları çıkmaktan. Ben de gördüm o kadar. Ben de sardım o öyküyü. Ben de onlarla güneşe giden ben de söyledim o türküyü Yüreğiniz topraktan altınızda Altın geleni aslanların ağzını yırtarak Gelindik Sıçradık Şimşek bir rüzgara gittik Kayalardan kayalarda kopan Kartallar çıkıyor ışıkta yalnızlanan Karanlardır Alev ile züvariler Kamçılıyor şahadadan Akın var. Güneş akın, Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yani. Düşmesin bizim de Evinde ağlayanların gözyaşlarını boynunda ağır bir zince gibi taşıyanlar. Bıraksın peşinizi, Kendi birlikte kabuğunda yaşayanlar. İşte şu güneşten düşen ateşte milyonlarla kırmızı yürekler. Sen de çıkar göğsünün kafesinden yüreğini. Şu güneşten düşen ateşe durma. Yüreğini yüreklerimizin yanına. Akın var, güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı Biz topraktan, ateşten, sudan, evinden doğduk. Güneşi ezdiriyor çocuklarımız, karımız. Toprak kokuyor bakır sakallarımız. Neşemiz sıcak kan kadar sıcak. Deli rüyalarında yanan o an kadar sıcak. Erdemlerimizin çengelini yıldızlara asarak, ölülerimizin başlarına basarak yükseliyoruz güneşe doğru. Ölenler dövüşerek öldüler, güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların madenini tutmaya. Akın var, güneşe akın, güneşi saftır güneşin sattı yer. Üzümleri kan damlalı kırmızı bağlar yutuyor. Kalın tuğla bacalar kıvranarak ötüyor. Haykırdı emre giden, emreden. Bu ses, bu sesin kuvveti, bu kuvvet. Yaralı açıklıkların gözlerine terbiyor. Onları oldukları yerde tutturan kuvvet. Emret ki ölelim, emret. Güneşin içi sizinle. Çoşuyoruz coşuyoruz. Yangın hukukların kumanda perdesinde mızrakları göğünden atlar düşüyor. Akın var, güneşe akın, güneş sak Güneşin saktı yapın, toprak bakır, gök bakır, haykır güneşi içenlerin tüm